Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Spagetti Yarn'ın yepyeni çıkarmış olduğu ipliğiyle çok güzel bir boyunluk tarifi paylaşacağım. Hemen şöyle modeli ve ipi yakından sizlere göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Çok kolay bir model çalışacağız bir kere. Böyle tığ işi sevenler, şişle örgü örmeyi çok sevmeyenlerin bile çok rahatlıkla yapabileceğini düşündüğüm şahane bir örnek oldu. O kadar kolay bir yapımı var ki örmeye başladığınız zaman elinizden hiç bırakmak istemeyeceksiniz. Ben normalde biliyorsunuz şişle çok fazla model paylaşmıyorum sizlere ama yani bu model bana şişle örgüyü sevdirdi diyebilirim. Bakın şöyle ipi de yakından göstermek istiyorum. İçeriği yüzde elli yün olan şahane bir iplik. Hemen ben böyle boyunluk olarak mankenime taktım ama e, inanılmaz kolay bir yapım var. Formu üçgen şeklinde. İsterseniz boyunluk olarak, isterseniz şal olarak kullanabilirsiniz. Hemen birkaç şekilde takılabiliyor. Onu da sizlere hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Bakar mısınız, mankenimin üzerine boyunluk olarak taktım ki ben bunu böyle kullanmayı düşünüyorum. Yani böyle hayal etmiştim. Bu iple e, ilk bu modele başladığım zaman e, kafamda canlanan görüntü buydu ve daha güzel olduğunu söyleyebilirim. Hemen şöyle ipin renk geçişlerini de sizlere hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Bakın kremle başlıyoruz. Krem renkten sonra kiremit rengi devam ediyor. Geçişleri görüyorsunuz. Sonra bakın turuncu renkle örgümüz devam edecek. Sonra sarı renk ve yeşille örgümüz bitecek. Ama şu yeşilin tonunu yakından sizlere göstermek istiyorum. O kadar güzel bir yeşil ki yani bu renkler bir araya geldiği zaman şahane bir görüntü oluşturmuş. Mutlaka dokusunu da yakından görmenizi çok isterim. İpin dokusu şahane. Dediğim gibi içeriği yüzde elli yün olan bir iplik. Oldukça kaliteli bir iplik ve dokusu muhteşem. Mutlaka elinize almalısınız, dokunmalısınız diyorum. Bayılacağınızı düşünüyorum. Bunu ben böyle boyunluk olarak hazırladım. Aslında üçgen şal formunda ama bu baktüs şal olarak da geçiyor. Böyle üç ilmekle başlayacağız. Tek bir taraftan artırarak örgümüze devam edeceğiz. İnanılmaz kolay bir yapımı var. Yani hiç elimden bırakmak istemedim. E, normalde böyle şişle biliyorsunuz çok fazla modeller paylaşmıyorum. Beni çok oyaladığını düşündüğüm için, tığ işi biraz daha hızlı çalıştığım için, çabuk biten işleri de sevdiğim için daha çok tığ işi çalışmalar yapıyorum sizlerle. Böyle kolay olan, keyifli olan şeyleri paylaşıyorum sizlerle. Ama bu modele gerçekten başlamalısınız. Elinize alıp denemelisiniz. Denedikten sonra da eminim ki benim gibi sizler de elinizden hiç bırakmak istemeyeceksiniz. Model çok güzel. İplik şahane. Yani bu ikisi bir araya geldiği zaman da sonuç muhteşem oldu. Ben çok memnunum. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yine örgümü de böyle masamın üzerine serip sizlere açık bir şekilde de tarif ediyor olacağım. Bunu böyle isterseniz boyunluk olarak, isterseniz şal olarak, atkı olarak istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum.
Tarifimize geçelim. Örgümü tarif etmeye geçmeden önce masamın üzerine serdim. Bir de açık halde sizlere göstermek istedim. Hem de ipliğin renk geçişlerini birlikte görelim. Bakın burada da farklı bir rengini görüyorsunuz. Yine ipin detaylarını sizlere birazdan paylaşıyor olacağım. Bakar mısınız renk geçişlerinin güzelliğine, şahane oldu. Gerçekten çok güzel duruyor. Hemen şöyle başlangıç noktasını sizlere göstereceğim. Bakın üç ilmekle buradan başlıyoruz. Sadece tek bir yönden artırarak düz örerek, bunu ben düz çalıştım. Sadece haroşa örgü elde etmiş oluyoruz. Bakın hangi yöne örüyorsanız yine bu detayları da video içerisinde sizlerle paylaşıyor olacağım. Yine ölçülerini detaylı olarak da göreceksiniz. Bakın bu şekilde de açık halde de şahane görünüyor. Birçok renk seçeneği var. Spagetti yarn nokta com adresini ziyaret ederek farklı renk seçeneklerine de bakabilirsiniz. Örgüm için Spagetti Yarn'ın yeni çıkarmış olduğu Premium Collection serisinin Woolly Cake ipini kullandım. İstiyorum ki bu ipi hemen hızlı bir şekilde inceleyelim. Hemen şöyle etiketine bakalım. Bir bobin bir şal olarak yazmışlar. Gerçekten etiketine de bayıldım. Hemen burada bir açıklama var. Birlikte okuyalım. Woolly Cake beş rengin muhteşem harmonisinden oluşan yünlü bir örgü ipliğidir. Yünlü içeriği sayesinde şal, atkı, hırka ve bere gibi giyim projelerine uygundur diye belirtilmiş. Hemen şöyle ipin özelliğini görelim. Karışımı yüzde elli yün, yüzde elli akrilik, iki yüz gram ağırlığında, yedi yüz metre uzunluğunda. Önerilen tığ ve şiş numaralarını görüyorsunuz. Yine ilmek bilgisi paylaşılmış. Bakın dokusu muhteşem, yumuşacık ve burada bir etiket var. İpin ucunu bulmak için sadece bu etiketi çekmeniz yeterli ve hemen örgünüze başlayabilirsiniz. Bu da gerçekten ince düşünülmüş güzel bir detay. Renk geçişlerini görüyorsunuz. Birçok farklı renk seçeneği var. Spagetti yarn nokta com adresini ziyaret ederek farklı renk seçeneklerine de bakabilirsiniz. Bu arada abonelerime özel güzel bir indirim haberi paylaşmak istiyorum. Spagetti yarn nokta com adresinden yapacağınız yüz T L ve üzeri alışverişlerde kullanabileceğiniz Gülcan on koduyla alışverişinizi yüzde on indirimli olarak tamamlayabilirsiniz. Bu güzel indirim için de Spagetti Yarn ailesine çok teşekkür ediyorum. Şalımı örmek için misinalı bir şiş kullandım ben. Sizlere de tavsiyem böyle uzayabilen misinalı şişler kullanırsanız, bu e, Knit Pro'nun bir şişiydi. Böyle ekleyerek ben, çünkü üç ilmekle başlıyoruz, giderek arttığı için sürekli artış yaparak öreceğimiz için hiçbir eksiltme vesaire olmayacak örgümüzde. Yani bu misnanın yani uzun olması gerekir. Sonradan uzatabilirsiniz. Şimdi ben modeli sizlere tarif etmek için misnamı çıkartacağım. Çünkü masaya değeceği için beni zorlayacak. Hemen misnamı çıkarmak istiyorum. Sizlere de tavsiyem misnalı şişlerle çalışabilirsiniz. Misnalı şiş yoksa uzun düz şişlerle de tabii ki bu e, projeyi hazırlayabilirsiniz. Yani eğer bu ipi kullanacaksanız uzun şişlerle de e, örgünüzü çalışabilirsiniz. Hiçbir problem olmayacaktır. E, Sizler elinize göre şiş numaranızı belirlemeniz gerekebilir. Benim kullanmış olduğum şiş numaram burada artık örmekten bakın numarası silmeye yaklaşmış dört buçuk milim. Yine buraya yazarım. dört buçuk milim şiş kullandım. Sizler kendi ipinize göre Elinizin sıkılığına, gevşekliğine göre kendi şiş numaranızı sizler belirleyebilirsiniz. Hemen şu start noktasından istiyorum ki başlayalım. Şöyle ipimizi çıkartalım birazcık. Burada bakar mısınız, renk geçişleri muhteşem. Şöyle koyu zemin elde etmek adına da şuradaki rengi kullanalım. Burada çok az bir ip bırakacağız. Hemen şişimin bir tanesini alıyorum. Dediğim gibi sizler misinalı şişle çalışabilirsiniz ya da daha uzun şişlerde kullanabilirsiniz. Hemen burada şöyle ipimi bakın büküyorum. Burada bir ilmek oluşturuyorum. İlk ilmeği bu şekilde oluşturdum ve şişime taktım. Aramızda yeni başlayanlar varsa şişe ilmek nasıl atılır daha önceden detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini eklerim. Oradan tıklayarak da ulaşabilirsiniz. İlk ilmeği bu şekilde şişime taktıktan sonra hemen bu şekilde tutup ikinci ilmeğimi oluşturuyorum. Şimdi üçüncü ilmeğimi oluşturdum. üç tane ilmek oluşturduktan sonra şurada kısa kalan iple hemen burada bir düğüm yapıyorum ki rahat örelim, açılmasın. Şimdi bu ip şöyle arkada duracak. Ben bunu düz ördüm. Ee, örgümüz haroşa örgü. Hangi yöne örerseniz, örneğin düzden örüyorsanız sürekli düz yön örmeniz gerekiyor. Ters örüyorsanız sürekli tersten örmeniz gerekiyor ki haroşa örgü elde etmiş olalım. Sizler e, şişleri farklı şekilde tutuyor olabilirsiniz. Boyunda örebilirsiniz, kolda örebilirsiniz. Nasıl rahat ediyorsanız o şekilde örebilirsiniz. Burada sadece mantığı kavradıktan sonra örgünüzü rahatlıkla hazırlayacaksınızdır. Hemen burada üç ilmeği atmışken burada örgümün ölçüsünü ve çizimini de hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın örgümüzün çizimi de bu şekilde. Başlangıç noktamız burası, üç ilmekle başlıyoruz. Sadece tek bir yönden artışlar yaparak üçgen formunu elde ediyoruz. Sadece tek bir yönde artışlar yapacağız. Bunu da zaten örerken sizlere gösteriyor olacağım. Bir kenarsa düpedüz yukarı doğru ilerlerken bir taraf sürekli artarak büyüyecek ve üçgen formunu bakın şu şekilde elde etmiş olacağız. Belki ekran görüntüsü almak isteyenler olabilir. Buradaki ense kısmına gelen üçgen formunda tuttuğumuz zaman ensemize gelecek ya da boynumuza gelecek noktanın en uzun kenarı yüz otuz sekiz santim oldu. Diğer uzun kenar yüz iki santim. Bakın burada ilmeklerimizin olduğu ve bitiş yapacağımız nokta burası. İlmekleri en son kesip kapatacağımız nokta bu kenar. Bu da doksan üç santim uzunluğunda oldu. Örgümüzün ölçüleri de bu şekilde. Bu benim kullanmış olduğum ip ve e, şiş numarasına e, olan ölçüler. Belki sizin ipiniz farklı olabilir. Aynı ipi kullanırız, aynı şişi kullanırız ama örme sıklığımız, gevşekliğimiz farklı olduğunda e, santimler değişebilir. Biraz az, belki biraz fazla olabilir. Bunu da belirtmekte fayda var. Şimdi burada üç tane ilmeğimizi bakın şöyle tutalım. üç tane ilmeği şişimize atmış olduk. üç ilmekle başlangıcımızı yapıyoruz. Şimdi şişimizi sol elimize alıyoruz. Bakın ip burada, ip arka tarafta olacak. Şöyle ipi arka tarafa geçiriyoruz. üç ilmeğimiz var. Şöyle birazcık da yaklaştırmak istiyorum net bir şekilde görünmesi için. Burada üç ilmeğimiz var. Şimdi bir sıra örgümüzü çalışacağız. Ben düzden e, örerek haroşayı elde ettim. Sizler e, tersten örerek de aynı teknikle yapabilirsiniz. İstediğiniz e, şekilde örebilirsiniz. Dediğim gibi ben şimdi elimde öreceğim. Burada ilk ilmeği örmeden bakın bu şekilde batıyorum. Sağdaki şişimi aktardım. İkinci ilmeği yine aynı şekilde batıp bakın düz örüyorum. Bu şekilde ilmek alıp ilmeğin içerisinden ilmek çıkardıktan sonra ilmeği boşa alıyoruz. Şimdi üçüncü ilmeği örüyoruz. Aynı şekilde düzden örerek bakın üç ilmeği bu şekilde örüp tamamladık. Şimdi örgümüzü çeviriyoruz ve tekrar sol elimizi alıyoruz şişimizi. Şimdi bu aşamada bir yer belirleyicisine ihtiyacımız var. Böyle bir ilmek belirleyici kullanacağız. Bu kenarda dursun. Şimdi örgümüzü tarif ettikten sonra daha rahat anlaşılacak. Şimdi bu ipi tekrar şöyle arka tarafa alıyorum. Yine ilk ilmeği örmeden sağdaki şişimi aktarıyorum. İkinci ilmeğin hemen burada bir dişli var. Bakın şuradaki kesik çizgiden artışlar yapacağız. Burada hemen bu kesik çizgiyi soldaki şişime takacağım ve bunu kıvırarak yap- yapacağım ki e, burada e, boşluk oluşmasın. Bunu hemen şöyle sol şişime aktarıyorum. Bakın burada bir artış yaptık. Hemen bu kesik çizgiyi buraya taktıktan sonra bunu düz örerek yine ikinci ilmek gibi düşünün. Düz örüp buradan ilmeğimi çıkarıyorum. Bakın bir tane ilmek artırmış olduk. Artırmayı bu şekilde yapıyorum. Sizler daha farklı artırmalar biliyorsanız onları da uygulayabilirsiniz. Hangisiyle rahat ediyorsanız. Burada artırmayı yaptık. Şimdi artırmayı yaptığımız noktada bu yer belirleyicimizi buraya takalım. Yani bu yüzde artırma yaptık bakın. Bunu buraya takalım. Şimdi sıradaki gelen ilmeği yine düz örüyoruz. Düz örüp bakın aktardık. Son ilmeği de yine aynı şekilde düz örüp bakın bu şekilde batıp ipi arka tarafa geçirip bu şekilde ilmeğimiz dörde çıkmış oldu. Bu uçta bir artırma yapmış olduk. Tekrar örgümüzü çeviriyoruz. Boştaki şişi sağ elimize alıp ipi arka tarafa getiriyoruz. Şimdi burada hiç artırma yapmadan burada yine aynı şekilde öreceğiz. Sadece artırma yapacağımız nokta çengelli iğnenin olduğu nokta. Bakın şimdi artırma yok. Bir tarafı düz örülecek. Sadece tek bir kenarda artışlarımız olacak. Şimdi ilk ilmeği yine örmeden bu şekilde şişime aktardım. Hemen sıradaki gelen ilmekleri düz örüyorum. Bir diğer ilmeği Düz örüyorum. Hemen sondaki ilmeği de yine düz örerek örgümü tamamladım. Ve şimdi şişimi çeviriyorum. Boştaki şişi sağ elime aldım. İpi yine arka tarafa alıyorum. Buradaki örme e, tekniğime, şeklime takılmayın. Dediğim gibi sizin bildiğiniz farklı artırmalar, dönüşler, başlangıçlar varsa ya da tutma şeklimiz de farklı olabilir. Kolda örebilirsiniz, boyunda örebilirsiniz, ters örebilirsiniz. Burada sadece önemli olan mantığı anlamak. üç ilmekle başlayıp sadece tek bir yönde artışlar yaparak örgü parçamızı elde etmiş oluyoruz. Şimdi bakın, çengelli iğneyi taktığımız yüzdeyiz. Yani bu kenardayız. Yani bunu gördüğümüz zaman ne yapacağız? Artış yapacağız. Şimdi yine ilk ilmeği örmeden sağ şişimi aktardım. İkinci ilmeğin bakın buradaki dişlisini alıyorum. Şişimle böyle kıvırıp buradaki soldaki şişime aktarıyorum. Burada bir artış yapmış oldum. Artış yaptığım ilmeği de yine aynı şekilde düz örerek örmeye devam ediyorum. Bakın bunu da yine düz örüyorum. Şimdi ilmek sayım beşe çıkmış oluyor. Her bir ilmeği düz örerek ilerliyorum. Bakın iki, dört, beşe çıkmış olduk. Sadece çengelli iğneyi gördüğümüz yüzde artışımızı yapacağız. Örgümüzü çeviriyorum. Yine ipi şöyle arka tarafa alıyorum. Şimdi bakın çengelli iğne arka tarafta. Burası düz öreceğimiz sıra. Burada hiçbir işlem yok, artış yok. Sadece düz örerek örgümüzü tamamlayacağız. Hemen ilk ilmeği örmeden sağ şişimize aktardık. Sıradaki gelen ilmekleri düz örerek sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Son ilmeği de örüyoruz. O kadar keyifli gidiyor ki bakın bu şekilde ördük, çevirdik. İpi de şöyle arka tarafa alalım. Boş olan şişi sağ elimize aldık. Şimdi çengelli iğnenin olduğu yüzdeyiz bakın. Bu kenardayız. Mutlaka biraz örgünüz büyüdükçe çengelli iğneyi bu tarafa taşıyın ki e, yani görmemiz gerekiyor. Yani bu dipte kalmayacak. Sürekli ördükçe, örgü büyüdükçe çengelli iğneyi de yukarı taşımış olacağız. Şimdi artış yapacağım. Kenardayım bakın. Ne yapıyorum? Örmeden ilk ilmeği şişime aktardım. Hemen buradaki ikinci ilmeğin şu haroşa görünümlü dişi olan noktasını şişimle açıp böyle kıvırıp hemen böyle soldaki şişime takıyorum. Ve buradan düz örerek artışımı yapmış oluyorum. Şimdi ilmek sayım burada altıya çıkıyor. Her sırada bu her çengelli iğnenin olduğu sırada birer tane ilmeğimiz artmış olacak. Burada da hemen son ilmeği de örelim. Bakın örgü büyümeye başladı. Daha çok ortaya çıkmaya başladı. Şimdi ipi şöyle arka tarafa alıp örgümüzü çeviriyoruz. Şimdi çengelli iğne arka tarafta. Burada hiçbir şey yok. Ne yapıyoruz burada? Düz öreceğiz. Yine örerken ilk ilmeği örmeden sağ şişimize aktardık. Düz örgümüze devam ediyoruz.
Elinize aldığınız zaman o kadar keyifli ilerliyor ki. Bakın son ilmeği de örüyorum. Bir kez daha göstereceğim. İpi şöyle arka tarafa alıp örgümü çeviriyorum. Çengelli iğnenin olduğu kısımdayım. Ne yapacağım? Hemen burada artışımı yapacağım. Buradaki ilk ilmeği örmeden bu şekilde sağ şişimi aktarıyorum. İkinci ilmeğin şu kesik çizgisi, bakın dişli olan noktayı şöyle şişimle açıp burada hemen şöyle soldaki şişimi aktarıyorum. Ve burada gelip hemen ilmeğimi örüyorum. Hemen diğerini de örüp aynı şekilde artışımızı yapmış oluyoruz. Artış sadece bu şekilde ilerleyecek. Bakın son ilmeği de örelim. Bakın üçgen formda ilerliyor. Mutlaka bakın çengelli iğne ile bu noktayı takip etmeniz gerekir. Yoksa karışır. Ee, bu şekilde artış yapacağınız nokta çengelli iğne ile belli olursa nerede artış yapacağınızı görürsünüz. Sonra tekrar örgümüzü çeviriyoruz. Bu sıra hiçbir şey yapmıyoruz. Bakın bir sıra tamamen e, düz örerek devam ediyoruz. Örgümüzü çevirdiğimizde buraya geldiğimiz zaman çengelli iğneyi gördüğümüz sırada artışımızı yapıyoruz. Artışları da bakın şu ikinci ilmeğin şu dişli noktasından yapmış oluyoruz. Bu kadar kolay bir yapım var. Hemen şöyle büyük parçada da göstereceğim. İstiyorum ki birazcık da öreyim. E, kapatmayı da yine farklı şekilde yaptım. Bakın burada bakın şöyle şu kısım artırma noktası. Buradan artırarak bu kenarda da sadece düz örerek giderek ilmekler büyüyor, büyüyor. Hiçbir kesme, e, eksiltme yok. Sadece tek bir kenardan artış yaparak örgümüzü büyütmüş olacağız. Şimdi bunu birazcık e, şöyle birkaç sıra öreceğim. Tığla ben kapatma yaptım. Hemen şöyle kapatmayı da göstermek istiyorum. Bakın kapanış da gerçekten çok güzel oldu. Bitişi de e, tığla yapacağız. Tığ numaram da üç milim olacak. Tabi sizler yine kendi e, elinize göre tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Hemen burada birazcık şöyle örgümü öreyim. Hem biraz örgü ortaya çıksın. Sonra da kapatmayı sizlerle hızlı bir şekilde paylaşalım. Şimdi burada bakın örgümü yeteri kadar e, uzattım. Dediğim gibi sadece tek bir yönde artışlar yaparak örgümüzü büyüteceğiz. E, en son kapatmayı yaparken de birazcık ipe ihtiyacımız kalacak. Burada benim bakın en son rengim yeşildi. E, şöyle çok az bir ip bıraktım. E, çünkü kapatmak için de ipe ihtiyacımız var. E, yaklaşık bir sıra örecek gibi düşünebilirsiniz bunu. Bir sıra örecek kadar ipiniz kaldığında artık bitirmeyi yapabilirsiniz. Hangi yönde olduğunuzun hiçbir önemi yok. İpiniz bitene kadar bu işleme devam etmeniz gerekiyor ki ilmek sayıları da artıyor. En sonunda artık bu kapatmayla da örgümüzü tamamlamış olacağız. Hemen şöyle ipi yine sanki şişle örüyormuşum gibi arka tarafa alıyorum. Bakın üç milim tığımı aldım. Tığla kapatma yapacağım. Hemen gelen ilmeğe tığımla şöyle batıyorum. Bu ilmeği ip arka tarafta, ilmeği tığıma aldım. Aldıktan sonra ipimin başına doluyorum. Buradan şöyle bir zincir çekiyorum. Sonra diğer ilmeğe batıyorum bakın tığımla. Buradan içindeyken de yapabilirsiniz. Doluyorum. Bu ilmeğin içinden ilmek çıkardım.
Aktı, diğer, diğerden, diğerinden kaydırarak geçirdim. Sonra bir diğer ilmeğe tığımla battım. İsterseniz burada dolayarak bu şekilde ilmek çıkarıp şişteki ilmeği bırakıyoruz. Çıkardığımız ilmeği diğer ilmekten kaydırarak geçiriyoruz. Sıradaki bakın ilmeğe batıyoruz. Buradan dolayarak ilmek çıkardık. Çıkardığımız ilmeği diğer ilmekten kaydırarak geçiriyoruz. Hemen yine aynı işlem. Sıradaki ilmeğe batıp tığımızla doluyoruz. Bu ilmeğin içinden bir ilmek çıkardık. İlmeği boşa aldık. Çıkardığımız ilmeği bekleyen ilmekten kaydırarak geçirdik. Bunu da çok sıkı sıkı yapmayın. Ee, yani örgünüzün ayarında yapmanız gerekir. Hemen sıradaki ilmeğe batıp içinden ilmek çıkarıp diğer ilmekten kaydırıyoruz. Bu şekilde son ilmeğe kadar kapatmış oluyoruz. Bakın. Çok kolay bir yöntem. Benim çok hoşuma gitti. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz ve anlaşılır olmuştur. Şimdi buradaki son iki ilmeğim var. Bunları da şöyle batacağım. Diğerinden kaydırıyorum. Son ilmeği de böyle tığınızı alıp buradan ilmek çıkarıp diğerinden de kaydırıp en sonda bir tane zincir çekip fazla kalan ipi de keserek örgümüzü bakın bitişini bu şekilde yapmış oluyoruz. Böyle bir üçgen parça yani baktüs şal elde etmiş oluyoruz. Kapatma da bu şekildeydi. Umarım anlaşılır olmuştur. Bakın büyük parçada da gösterecek olursam kapatma bakın bu şekilde oldu. Gerçekten şahane bir görünüşü var. Tarifimiz de bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Bu şalım için dediğim gibi bir tane yumak e, kullanmış oldum. Bir bobin, bir şal. Ben bu ipe bayıldım. Umarım sizler de bu iple tanışır, beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.